Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçen bölümde de bahsettiğim gibi enchant'ımı nasıl yaptım, nasıl enchant yapılır en kolay şekilde onlardan bahsedeceğim birazcık. Şimdi ben bu videonun şu anda e, siz izlerken köylülerle yaptım bunu. Köylülerde ama şöyle söyleyeyim, herhangi bir şeker kamışı farmı ya da deri farmım vardı ama yani ineklerim zaten yanımda duruyor ama ineklerle falan bir işim olmadı. Şöyle yaptım. İlk elde ettiğim kürsüyle kendime kitap, kitap alacak bir tane köylü bıraktım. O kitaplıkla elmas sayesinde kitaplık alarak kendime ekstradan kürsü elde ettim. Bu şekilde devam ettim. Ve şöyle söyleyeyim ben size. Ya bu birazcık uzun sürebiliyor. Nasıl uzun sürebiliyor? İstediğim kitabın denk gelmesi e, ne e, bazen on kere, bazen yirmi kere, bazen de yüz kere e, arka arkaya tekrarladığım oldu. Ben bunları size hatta e, sonunda kısa kestim. Sadece işte köyleri yerleştirdim. Böyle tek tek uğraştığımı görmeniz için e, tek tek yine paylaştım bunları. Şimdi bunları yaparken sadece dikkat etmeniz gereken şeyler var. Ee, köylülerin birbirlerini görmemesi sağlayın. Çünkü yanlışlıkla bir köylüye gö- vurdu, vurursanız yanındaki köylü de e, eğer bunu görürse aynı şekilde size ceza puanı veriyor ve elmas oranlarını gerçekten ciddi anlamda yükseltiyor. Ben bunu yaşadım ve bunu yaşadığım için e, köylülerin aradaki pencereleri açıktı, sonradan kapatmak zorunda kaldım. Buna dikkat etmeniz gerekiyor bunu yaparken. E, bir Bir dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de yani bazen seriye bağlıyorsunuz, istediğiniz şey çıkıyor ama hani onu bir anda ya buldum diyorsunuz, seviniyorsunuz ama hani yanlışlıkla kapatıp kürsüyü tekrar kırmayın arkadaşlar. Hani buna da dikkat edin. O- Onu ben birkaç kere yaşadım. Ee, bu da benim bayağı bir e, zamanımı aldı. Ayrıyetten yani bunları yaparken base'inize yakın bir yerde e, ben genellikle odunları dipte kır, e, hepsini sıfır, hani hiç boşluk bırakmadan ağaçları ekiyorum ve büyümeleri için ya bir gün ya da iki gün iki gece bekliyorum ve hemen hemen hepsi büyümüş oluyor. Aralarda işte bir e, yüz tane ağaç ekerseniz bir yirmi tanesi falan oluşmuyor sadece. Ama sezonları keserken onlar da oluşuyor zaten. E, arada bir on tane falan kalıyor daha sonradan. E, Ben bunu bu şekilde ağaç farmını yaptım. Köylülerden kitap eldikten sonra ye-, gerekli olan tek şey aldığınız itemlerin hepsinden ikişer tane alın. Yani balta iki tane, ç-, çapa iki tane, kürek iki tane. Ya kürekle çapaya iki tane ilk başta gerek yok. Çünkü sadece kırılmazlık, verimlilik ve onarım bassanız yeterli bunlar için. Ee, daha sonradan isterseniz ipeksi dokunuş basabilirsiniz ikisine de. O sizin tercihiniz. Basmasanız da olur. Çok önemli değil. Ee, silahta önemli olan zaten ganimet. Ganimeti bulursanız keskinlik beş ile ganimet üç arkadaşlar. Ee, geri kalan büyüleri ben şu anlık basmadım. Basmayı da düşünmüyorum. Tabii ilerleyen ateşten çeyreği falan basabilirsiniz. O da inekleri kestiğiniz zaman, e, en azından pişmiş et elde etmek için, e, kullanılıyor genellikle. O şekilde kullanabilirsiniz ama ben şu anlık onu da kullanmayı düşünmüyorum şahsen. Bu şekilde benim için keskinlik beş, verim, e, keskinlik, kırılmazlık, e, onarım ve servet üç. E, bu büyüler benim için yeterli. Bunların için dediğim gibi servet iki bulabildim sadece. üçü bulamadım. Gerçekten çok uğraştım ama tabii zamanım olduğu zaman onu da ayarlayacağım. E, servet üçü üç bastığınız zaman zaten, e, emin olun ne keserseniz kesin fark edeceksiniz aradaki farkı. Abi baltada, baltada şöyle söyleyeyim. Çarpma beş, kırılmazlık üç, e, verimlilik beş, onarım büyüsü, bir de ipeksi dokunuş kullandım. Bu, e, büyüleri de şöyle bastım. Kırılmazlık, verimlilik ve onarımı, e, ayrı tuttum. İkinci büyü olarak da, e, ipeksi don-, dokunuşla çarpma beş şeklinde yaptım ve bunları birleştirdim. Arkadaşlar bütün silahları şöyle söyleyeyim ben size. E, benden iste-, istediği, e, levelleri söyleyeyim. İki silaha bastığınız level aralığı abi on beş level yirmi leveli geçmiyor. Zaten yirmi levele kadar çok rahat kasıyorsunuz. yirmi leveli, e, kas, yirmi level çok rahat kastığınız için bu sizin için çok da problem yaratmıyor. Zaten, e, şöyle söyleyeyim ben size, iki, hemen hemen iki silah yirmi levelde hallediyorsunuz. Ondan sonra bunları birleştirmeniz yirmi yedi levelle otuz beş level arasında değişiyor.
Bunda birazcık belki e, uzun sürebilir ama eğer siz bu köyleri yerleştirirken bir yandan odun farmını yaparsanız, günlük bunu takip ederseniz zaten leveliniz fazla fazla yetiyor. Hani ekstradan işte X P farmı kurayım da işte şunu yapayım da bunu yapayım da bunlara ihtiyacınız ve e, şeyiniz kalmıyor da. Ee, ben size bundan bahsetmek istedim. Bu bir işlem birazcık uzun sürüyor. Aslında büyü masası falan da yapılabilirdi ama büyü masasında da şöyle sürekli otuz level otuz level üstüne level kas işte, e, büyü denk gelecek mi ge- gelmeyecek mi, işte denk gelmezse kitapla yap falan uğraşacağınıza abi bu köylüyle bunu yapmak gerçekten çok basit. Yani e, mantık olarak da çok basit. Belki öteki türlü daha çok uğraşacaktım. Özellikle es- elmas sete zaten güzel özellikler vermiyor masa. E, öyle bir algoritması da var. Eğer onu bile vermiyorken e, onunla uğraşmaktansa bu şekilde yapmak daha mantıklı. Ama bir e, onu da yapacağım. Hani ekstradan zaten birkaç tane e, aynı setten birkaç tane yapmayı düşünüyorum. Bir de onu o şekilde deneyeceğim. Zaten şu anda hemen hemen bana gerekli olan bütün her şeyi çıkarttım. Sadece e, kafalığımla ayakkabıma e, deminki dün, geçenki videoda izlediyseniz bahsettiğim gibi e, birkaç tane ekstra özellikleri var. Ayakkabıyla kafalığa basılan, sadece onları elde etmedim. O geri kalan her şeyim şu anda e, full.